Şiirimin teması e, ismi Varlık Yokluk Yolu. Varlık yolu doğumla ilgili, yokluk yolu da ölümle ilgili. Varlık yokluk yolu. Varlık yolunda doğdun. Ana kucağında yoğruldun. Büyüdün, genç çocuk oldun. Öğretimler, eğitimler aldın durdun. Gençliğinde bir yolda durdun. Hayat mücadelesine koyuldun. Ömrünü törpüledin durdun. Ben de sen de yokluk yolunda kayboldun. Bir baktın toprak bastı bağrına. Mezar taşı kondu başına. Arada bir uğrayanlar oldu yanına. Ölen de görmez, gelen de görmez yanına. Hiç orada yaşamamış gibi oldun. Hatıralarında kaldın tutundun. Varlık yokluk arasında durdun. Sen de yokluk yolunda yok oldun. Sen de yokluk yolunda yok oldun.